Şimdi tabii biz bunu anlattık ama kuantumsal yapıyı anlattık ama şimdi tabii inançların da burada çok etkisi var. Yani birçok kişi diyor ki astroloji için din, pek çok dindar, Müslüman ya da Hristiyan ya da farklı bir inançtaki kişi Allah'a şirk koşuyorsunuz, gelecekten haber veriyorsunuz diyor. Şimdi dinler astrolojiye nasıl bakıyor? Yani semavi din dediğimiz kitap indirilmiş denen dinlerin, yani kitap indirilen dinlere semavi dinler deniyor. Bu dinlerin astroloji bakış açısı nedir? Onlar aslında nasıl bakmışlar astrolojiye? Biraz ondan da anlatayım. Bu konuda kafası karışık olanların da aslında biraz bilgilendirmiş olayım. Şimdi semavi dinlere göre bu hangi din yapısı olursa olsun, işte İslamiyet olabilir, Hristiyanlık olabilir, Yahudilik olabilir, hani kitap inenleri olarak söylüyorum. Bu dinlerin hepsine göre astroloji gök katı denen bir yerden, gök katları denen bir yerden insanın almış olduğu manevi tesirler aslında manevi tesirlerdir diyorlar onlar. Şimdi aslında kuantumu anlatıyorlar. Şimdi biz kuantumu ne yaptık? Gökyüzündeki gezegenlerin etkisinin insanın yapısı üzerindeki kuantumsal tesirinden bahsettik. Yani aslında biz insan olarak böyle etkileniyoruz gökyüzünden dedik. Bizim bir yapımız var. Bu yapıda gökyüzünde bizi bu şekilde etkiliyor. O yüzden biz astroloji bakıyoruz. Bir kuantum olarak bunu açıkladık. Semavi dinlerde bunu farklı bir aynı şekilde anlatıyor. Farklı farklı cümleler kullanarak anlatıyor. Onlar diyorlar ki o kuantuma onlar gök katı diyorlar. Gök katı denen bir yapı söz konusu orada. Ve insan da bunlardan manevi tesir alıyor diyorlar. Yani kuantuma manevi tesir diyorlar. Aslında hiçbir farkı yok söyledikleri şeyin. Hatta diyorlar ki gökyüzünü bekleyen ulviler ve sufliler vardır diyorlar onlar. İşte bu varlıklar diyorlar onlar ona. Bu biraz İslami açıyı anlatıyorum şu anda. İşte biz de buna olumlu çalışan gezegenler, olumsuz çalışan gezegenlerin etkileri diyoruz. Aslında aynı şeyi söylüyoruz, farklı dilde söylüyoruz. Bunların bizim üzerimizde yaratmış olduğu manevi potansiyelleri biz astrolojide ölçeriz diyorlar onlar. Ya da yıldıznameyle ölçeriz diyorlar. Biz de astrolojide kuantum yapısından bahsediyoruz. Aslında aynı şeyi söylüyoruz, farklı dilde söylüyoruz. Ve diyorlar ki ay, şimdi biz bu yapılardan, gökyüzünden biz manevi anlam tesir alıyoruz. Ay kütlesiyle, güneş de ışığıyla ayrıca doğaya ve insana etkide bulunuyor. Evet, güneş aynı zamanda bilimsel olarak insana yapmış olduğu etkinin dışında, manevi etkisinin dışında, bu kuantumsal etkisinin dışında aynı zamanda ne yapıyor? Hayatın ışığı, hayatın canlılığını sağlıyor. Ay ne yapıyor? İşte medceziri gerçekleştiriyor. Bir de fiziksel bir şeyler de yapıyorlar. Yani ay kütlesiyle, güneş de ışığıyla doğaya bir de böyle bir etkide bulunuyor. İnsana diğer gezegenlerin ve yapıların bırakmış olduğu manevi etkinin dışında ayın ve güneşin böyle bir etkisi var. Aslında onlarla biz farklı bir şey söylemiyoruz birbirimizden. Yani aslında İslami astroloji de bunu söylüyor tamamen. Astrolojiye çok hani ruhsallık olmadan niye bakamayacağınızı aslında burada anlatmaya çalışıyorum. Bir derinliği olduğunu, astrolojinin tamamen ruhsal bir şey olduğunu, öyle sadece taş kütlelerinin bizim üzerimizdeki etkisi, çekim kuvveti nasıl olabilir ya falan Kafası yapısı da düşünmeyin. Olayı kuantum o yüzden anlayın demeye çalıştığım şey buydu. Kuantum anladıkça astrolojinin aslında nasıl bir yapısı olduğunu çok daha rahat anlayabileceksiniz. Şimdi semavi dinlere göre 7 tane gök katı var. Bunların ilki en üstteki gök katı Satürn, bir sonraki Jüpiter, sonraki Mars, sonraki Güneş, sonraki Venüs, sonraki Merkür ve en sonunda Ay. Ve Erzurum İbrahim Hakkı Efendi'nin yazmış olduğu Marifetname diye bir eser var. O eseri de ben size bir göstereyim. Marifetname şöyle çok kalınca bir kitap, şöyle bir kitap. Aslında birkaç ciltlik bir kitap bu. Çok da eski bir kitap. Bu tamamen İslami astroloji, aslında İslami birçok bilgiler var bunun için. Spiritüel birçok bilginin olduğu bir kitap. Böyle biraz spiritüel bir tarafınız yoksa kolay kolay okumuyorsunuz, yani okuyamıyorsunuz kitabı. Çok aşırı yüksek bir enerjisi var. Şimdi bu kitabın içerisinde 80 sayfalık bir yer tamamen astrolojiyi anlatıyor. Ve bu işte gök katlarının ne olduklarını bir resimle de anlatmış. Şöyle bir resim o da. Göstereyim şunu ekrandan size. Şekil şöyle bir şekil. Ama tabii burada çok net bir şekilde görünmüyor. Çünkü ben de kitabın üzerinden bu şeklin resmini çıkardım. Burada felekler denen bir yapı söz konusu. Şu içeride, şurada insanın olduğu söyleniyor merkezde. Şu çevresinin, şurasının ay feleği olduğu, yani ay yapısı olduğu söyleniyor. Ay gök katı olduğu. Üstünün işte bu az önce anlattığımdan niye tersten gidiyoruz. Üstünün Merkür, onun üzerinin Zühre yani Venüs, onun üzerinin Güneş yani Şems katı, onun üzerinin Mars yani Merih katı, onun üzerinin Jüpiter yani Müşteri denen kısım. Bunlar hep zaten bu gezegenin Arapça isimleridir. Onun üzerinde de en son Satürn dediğimiz Zuhal yapısının olduğu, onun dışında burçların olduğu, zodyak kuşağının olduğu, şimdi zodyakın olduğunu anlatacağım ben size biraz sonra. Onun üzerinde de 3 farklı Atlas feleği, Felekül Eflak ve bir tane daha var. 3 tane felek olduğundan bahsediyor. Yani aslında iç içe geçmiş kuantum yapısını bize buradan aslında kitap anlatmış oluyor. Burada tabii şimdi bunu siz iki boyutlu olarak düşünmemeniz lazım. Tamamen 3 boyutlu bir yapı. Bu 3 boyutlu yapıyı burada 2 boyutlu modelledikleri için belki algılayamıyorsunuz. Bir de bunun derinliği, 3. bir boyutu olduğunu düşün. Ve tüm boyutlarının birbirleriyle bağlantıları olduğunu düşünün. Dünyada bu yapıya göre bunun ortasında, bunun merkezinde yer alıyor tamamen. Şimdi deniyor ki gök katlarından almış olduğumuz bizim tüm bu manevi tesirler gök katlarının yöneticileriyle alakalılar ve gök katlarının yöneticileri de o zamanlar belli bir zamanda dünya hayatı üzerinde belli bir zamanda zaman yöneticiliği yapmışlar deniyor. Mesela bizim şu anda ay zamanı yaşadığımız söyleniyor ve hakikaten de baktığımızda ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Biz ay gökyüzünde çok hızlı hareket eden bir cisimdir. 2,5 günde bir burç değiştirir. Biz ayın 2,5 günde bir yapmış olduğu burç değişiklikleri ve gökyüzünde ilerlemesi ve diğer gezegenlerle yapmış olduğu konumların bizim hayatımız üzerindeki etkilerini çok hızlı bir şekilde etkileriz. Yani bizim 2,5-3 gün önceki ya da bir gün önceki ruh halimizle bir gün sonraki ruh hali farklı olabilir. Çünkü ay burç değiştirmiştir ve ayın burç değişikliği sonucunda da bizim kuantumsal, manevi yani ruhsal yapımız o yüzden duygularımız, duygu değişimimiz o yüzden çok fazla hızlı bir şekilde gerçekleşir. Ve deniyor ki yine İslami astrolojiye göre Adem, Hazreti Adem yani ilk insan denen kişi Satürn zamanında dünyaya gelmiştir. Sonrasında da hızlı bir şey, ondan sonrasında da farklı farklı zamanlarda zaman yöneticilikleri değişmiştir. Belli bir yerden sonra artık ay zamanı hüküm sürülmeye başlanmıştır. Biz de şu anda ay zamanını yaşıyoruz denen bir yapı söz konusu burada. Ve o zamanlarda insan ömürlerinin çok fazla olduğundan ve bu ömürlerin de işte bu gezegenlerin dönme hızlarından kaynaklı olarak gökyüzündeki, mesela Satürn bir burçta 2,5 yıl kalıyor ama Ay bir burçta 2,5 gün kalıyor. Bunların tabii çok farklı bir dönme hızları söz konusu. Birisinin tam bir tur yapması öbürünün çok çok daha yavaş bir şekilde bu turu gerçekleştirmesi anlamına geliyor. Bu yüzden de Satürn zamanında yaşayan bir kişi çok daha uzun, uzun yıllar yaşayabiliyordu gibi böyle bir yapıdan bahsediyor. Tabii bunlar fazla spiritüel olgular. Konulara yabancıysanız size bir tuhaf gelecektir. Şimdi bu İslami taraf. Şimdi Batı ile ilgili neler var? Astroloji ile ilgili neler olmuş? Biraz da onu anlatayım size ben. Bir başka resim daha göstereceğim. Şimdi astroloji ile ilgili çok eski yıllarda, yani milattan sonrasındaki ilk yüzyıllarda çok ciddi araştırmalar yapmış ve bildiğimiz en önemli astroloji kitaplarından birisi olan Tetrabiblos kitabını yazmış olan kadim astrolog Batlamyus ya da diğer adıyla Ptolemy olarak geçer İngilizcesi. Ptolemy'nin de aynı şekilde yapmış olduğu araştırmalar ve yapmış olduğu Tetrabiblos kitabına da bu marifetnameyi size göstermiş olduğum şeklin aynısını çizmiş olduğunu, yani bu gök katı yapısını çizmiş olduğunu görebiliyoruz. Bu görmüş olduğunuz resim de aynı şekilde Tetrabiblos'tan olan bir şekil ve bu kitapta da benzer bir şekilde işte içeride dünya vardır. Luna, Merkür'ü, Venüs, Solis, Martis, Lovis, Satürn'ü gibi Latince olarak yazılmış bu kitapta. Tetrabiblos Erzurum İbrahim Hakkı eski Türkçe'de ve Arapça olarak yazmış kitabı. Bu kitap ise Latince yazılmış Tetrabiblos. Dolayısıyla buradaki bütün şu terimlerin de aynı şeklin olduğunu, terimlerin de tamamen Latince olduğunu görebiliyoruz. Ve buradan da zaten aslında hep ikisinin de aynı şeyi anlattığı fakat farklı şekillerde aynı şeyi anlatmış olduğunu aslında anlayabiliyoruz buradan da.
Evet, Sümerlerin hanedanlık dönemlerine baktığımız zaman, bu mesela Muazzez İlmiye Çığ'ın falan kitaplarını okuyanlarınız varsa, Sümerlerin hanedanlarının ne kadar yıllar tahtta kalmış olduğunu anlatır bu kitap, bu tabletlerde böyle hatta binlerce yıldan falan bahsediyor. Bir hanedan ismi veriyor, 10.000 yıl tahtta kaldı diyor falan böyle. Aslında burada mesela 100.000 yıldan falan bahsediyor. Böyle devasa tarihlerden bahsediyor. Şimdi bizim aklımız almıyor yani bizim anlayışımıza göre bir insan 80 hadi bilemedim 90-100 yaşına kadar yaşar ama 100 bin yıl nasıl yaşamış olabilir bir insan? Yani bir tuhaflık var, bu tabletleri ya yanlış çeviriyorlar ve bizim bunu anlamadığımız bir şey var diyoruz değil mi? Eğer merak ettiyseniz okuyabilirsiniz o kitapları da. Yine Muazzez İlmiye Çığ'ın güzeldir Sümeroloji kitapları. Bilgi alabilirsiniz oradan da birçok. Sümerleri anlayabilirsiniz. Şimdi buradaki yapı da aslında gök katını anlattığını anlıyoruz oradan. Hani az önce anlattım ya hani Satürn zamanı en eski çağlarda Satürn'ün dönüş hızıyla Ayın şu anki dönüş hızı farklı olduğu için bir insan ömrünü Ay'a göre baktığımızda işte 80-90 ise şu anda o zaman belki binlerce yıl olmuş olabilir. O gök katı yapısından yani zamanın algılanış şekliyle ilgili durum var orada söz konusu burada. İşte kafamız orada karışıyor bizim zaten biz nasıl insan böyle bir şey yapmış olabilir dediğimizde işte orada gök katı olgusunda hesaba katmamız gerektiğini anlayabiliriz. Zaten mesela şeye baktığınız zaman bu eski mesela İslami yine astrolojiyle ilgili İslami kitaplara, spiritüel İslami kitaplara baktığınız zaman havas kitaplarına falan şey lafı görürsünüz. Vakit o vakit olur ki diye başlar kitap. Der ki yani orada demeye çalıştığı şey şudur. Gök katının yöneticisi değişti. Artık yeni bir zaman hüküm sürüyor. Bu saatten sonra bu kitapta anlattıklarımı o yeni gök katı yöneticisinin hızına göre vereceğim süreleri, zamanları da buna göre hesapla demeye çalışıyor. Çok eski ve kadim kitaplar bunlar. Buradan anlayabiliyorsunuz zaten bizim algılayamadığımız bambaşka bir vurgu olduğunu işin içerisinde anlayabiliyorsunuz. Şimdi biz pozitif ilim tabii yapıyoruz. Bunlar tabii ki hani çok belki size mistik, ruhsal gelecek. Ama sonuçta siz spiritüel, analitik spiritüel astroloji dersindesiniz. Mistik şeyin içindesiniz zaten. Kaçamayacağınız bir şey söz konusu değil. Bunu seçtiğinize göre mistisizmin içine düştüğünüz demektir yani. Zaten biraz sonra spiritüel astrolojinin analitik spiritüel ne dediğini de anlatacağım ben size. Onu da en başta anlatmadım. Onu da biraz sonra anlatacağım. Şimdi pozitif bilim açısından baktığımızda yani bizim bildiğimiz Batı astrolojisi dediğimiz hiç böyle ruhtan, karmadan falan böyle bu gök katlarından falan bahsetmeden, ruh olmadan gökyüzünden biz etki alıyoruz olarak olayı değerlendiriyorlar. Aralarında böyle bir fark var bunların. Şimdi astrolojiye göre yine bu az önce anlattığım gök katı yapısına göre yine 7 tane gök katı var.
Bu 7 tane gök katı mesela Sümerler'de 7 tane tanrı olarak geçiyor. Birçok zaten mitolojik hikaye de aslında astroloji anlatıyorlar. Ama mitolojik hikayeleri biz başka düşündüğümüz için algılayamıyoruz. Ya ne saçmalamış bunlar, tanrılar bunu mu yapar diyoruz. Böyle tanrı mı olur, yarı tanrı böyle mi olur diyoruz. Yarı tanrı da neymiş diyoruz mesela Yunan mitolojisinde filan. <clears throat> O işte aslında astroloji anlatıyor da biz olayı algılayamıyoruz. Biraz da öyle bir durum da var işin içerisinde. Şimdi yine İslami astrolojide veya ruhsal astrolojide her gezegen bir gün ile ilişkilendirilmiştir. Her gün güneşin doğuş saati belli bir gezegen saatiyle başlar denir. Yine gök katı sıralaması az önce verdiğim işte Satürn, Jüpiter, Mars, Güneş, Venüs, Merkür ve Ay dediğim sıralamaya göre bu hiza hep bu şekilde dönecek şekilde de o gün hangi gün, o gün hangi gezegene ait olan günse Güneş ilk doğduğunda da gün o saatle başlar denir. Ve gün o saatle başladıktan sonrasında da az önce verdiğim sıralamada da belli bir şey bir saat 45 dakika civarı sürelerde dönerek tekrar aynı gezegen saati yine gerçekleşir. Sonra tekrar dönerek yani gün içerisinde 24 saati bu 7 tane gezegen farklı şekillerde paylaşırlar diye söylenir. Hatta esmaları falan çekenler de mesela esma çalışmaları falan yapanlar da bu saatleri kullanırlar. O her çünkü esmanın bir gezegeni vardır. O gezegeni de o saatte çekmeleri gerekiyordur. O saatleri kullanırlar falan. Yani ne kadar aslında astrolojinin bu işlerin içerisinde olması gerektiğini, spiritüel yaşamın içinde olması gerektiğini anlayabiliyorsunuz buradan. Şimdi günler astrolojiye göre, astrolojik olarak günler hangi saatler nitelendiriliyor? Bir de onu anlatayım size. Mesela şimdi pazartesi Moon Day aslında Monday diye geçiyor biliyorsunuz İngilizcesi. Moon Day yani ay günü. Salı Tuesday İngilizcesi. Ama Salı Mars günü aslında Mars tarafından yönetiliyor. Günün de ilk saati Mars saatiyle başlıyor o yüzden. Pazartesi günün ilk saati Ay saatiyle başlıyor o yüzden. Çarşamba Merkür günü Wednesday. Perşembe Jüpiter günü Thursday. Cuma Venüs günü Friday. Cumartesi Satürn günü zaten Saturday, Saturn Day'den geliyor yani ismi de İngilizcesi. Pazarda Sunday, direkt güneş günü, Sunday, güneş demek, Sunday, güneş günü. Ve günün ilk saati de hangi günse o gün, o saatle başlıyor. Yani böyle bir vurgu var. Yani bu esmaları falan merak edenler için falan da bunu da yine astrolojiden ve hesaplamalardan geldiğinde özellikle tekrar belirtmek istiyorum. Şimdi bu yapıya aslında bu çok eski bir yapı. Şu anda astrolojide veya da işte dini bir takım şeylerde kullanılıyor ama aslında bu gezegen saati ve gezegenlerin her günün bir gezegen tarafından yönetilmesi olayı aslında çok eski bir sistem. Kalde sistemi adı veriliyor buna. Çok eski bir sistem. Yani aslında dinlere de o Kalde sisteminden geçmiş olan bir şey. Yani sadece dinsel bir olgu değil bu yani öyle söyleyeyim size. Çok eski dinlerden bile önce var olmuş olan Kalde sistemi olarak geçiyor. Zaten astroloji dinlerden önce olan bir şey. Şimdi Bu Kalde sistemine göre Güneş sisteminde herhangi bir teleskoba ihtiyacınız olmadan gözle görebildiğiniz gezegenleri siz hızlarına göre, yavaştan hızlıya göre sıraladığınızda az önce vermiş olduğum sıralama ortaya çıkıyor. Yavaştan hızlıya göre Satürn, Jüpiter, Mars, Güneş, Venüs, Merkür ve Ay'a geliyorsunuz. Hızlarına göre sıraladığınızda ve biz çıplak gözle sadece onlara görebiliyoruz dünyadan baktığımızda. Sistem tamamen bunun üzerine kurulu bir sistem. Yani aslında en çok ruhsal etkiyi bunlardan alıyorsunuz demeye çalışıyor. Yani buradan aslında birçok şeyin ne kadar bir ilişki olduğunu zaten anlayabiliyorsunuz. Şimdi bu gök katları ve bu gezegen saatleri olayını yabancı, yani şeyler, İslami olmayan astrologlar da kullanıyorlar. Çünkü dediğim gibi az önce gösterdiğim gibi resimdeki Batlamyus'ta ki dünyadaki bütün büyük astrologlar Batlamyus'un bütün kabullerini ve o Tetrabiblos kitabını kullanırlar. Hala ondaki kuralları kullanırlar. O Tetrabiblos kitabında ki o şekilde de aynı şekilde aynı mantıktan bahsettiği için dünyada da halen bir şey yapmak için, doğru bir zamanda yapabilmek için hala o gezegen saatleri kullanılır. İslami olarak da bizde de esma çekerken, hayırlı bir şeye başlanacakken ne yapılacaksa eğer astroloji biliyorsa bir kişi astrolojik haritaya bakıp bir de o gezegen saatini kullanarak yapar işlerini. Yani astrolojide o yüzden hani hayırlı zaman, doğru zaman, doğru zaman seçmek. Hani bir şey, hani haritanızı kontrol ediyorsunuz, üzerinize aldığınız etkileri kontrol ediyorsunuz. O kontrol ettiğiniz etkilerin potansiyelini görüyorsunuz. O gördüğünüz potansiyellerin sizin için hangisi daha hayırlıysa yapmayı planladığınız şeyi o hayırlı zamanda ve hayırlı saatte, o hayırlı anda yapabilirsiniz. İşte burada astroloji bu şekilde kullanmak lazım. Yine aynı şekilde çok olumsuz bir şeyin, bir yanlışın ucundan dönmek için de aynı şekilde, doğru bir başlangıç yapabilmek için de bir şeyleri aynı şekilde astrolojide aynı mantıkla kullanabilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi dinle ilgili hiçbir şey yok burada işin içinde. Dinle astroloji aynı mantıkla kabul etmiş. Aslında ruhsallık olarak astroloji de aynı şekilde işin içerisinde ve bunun Allah'a şirk koşmakla falan hiçbir şekilde alakası yok aslında. Tamamen yapı bu şekilde yani. Ve o yüzden de astroloji, siz ne yapıyorsanız yapın, İslami olarak da bir şeyler yapıyor olsanız, yani havas ilmi falan o tip bir şey yapıyor olsanız bir şekilde astroloji bu yüzden öğrenmeniz gerekir. O bilgileri doğru değerlendirebilmek için o yapıyı, o kuantum yapısını algılayabilmek için astroloji kullanmanız gerekir.